Merhabalar. Bugün sizlere HPV nedir ve hangi riskleri beraberinde getirir konusundan bahsetmek istiyorum. HPV 200'den fazla türü bulunan viral bir hastalıktır. Her ne kadar literatürde sauna, hamam, kişisel eşyaların ortak kullanımı gibi bulaş yolları da nadiren gösterilmişse de esasında cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır. HPV türlerinden 15 tanesi rahim ağzı, anüs, penis, vulva ve baş boyun kanserleri ile ilişkili bulunmuştur. Bu türlere yüksek riskli HPV virüsleri de denilir. Toplumda cinsel aktif bireylerin %90'ına yakınının hayatlarının bir döneminde HPV türlerinden en az birine maruz kaldığı bilinmektedir. HPV toplumumuzda oldukça yaygın bir enfeksiyon türüdür. Ancak her temas kansere neden olmaz. HPV enfeksiyonlarının büyük çoğunluğu ilk 2 yıl içerisinde bağışıklık sistemi tarafından temizlenir. Kansere sebep olan ise uzun süre sebat eden enfeksiyonlardır. Enfeksiyonun vücuttan temizlenmesi, bireysel ve genetik faktörler, bağışıklık sistemi, virüsün türü, sigara kullanımı ve başka hastalıkların varlığı ile yakından ilişkilidir. Bilinmektedir ki rahim ağzı kanserlerinin %80-90'ı HPV'nin tip 16 ve 18 ile olmaktadır. HPV'nin tip 6 ve 11'i ise çoğunlukla genital siğiller ile ilişkilidir ve kansere sebep olmaz. Ancak siğili olan hastalar diğer HPV türlerini de taşıyor olabileceklerinden mutlaka diğer yüksek riskli türler için de taranmalıdırlar.